Şehrimizin markası Tekirdağspor bugün oynanacak play-out müsabakasında şehrin ilçe takımı olan Çorlu Belediyespor'la karşı karşıya gelmeye hazırlanıyor. Namık Kemal Stadı'nda tribünler şimdiden dolarken kentte büyük bir heyecan hakim. Bu kritik mücadele öncesi biz de maçın nabzını tutmak üzere taraftarın görüşlerine kulak veriyoruz. Şehir bu önemli maç için tek yürek olmuş durumda.
Aşağı yukarı otuz üç, elli, elli, elli sekiz sene olmuş.
Bugünkü maç için yorumlarınızı alabilir miyiz?
Vallahi tarafsız, şöyle diyeyim yani, tartışmasız açık ara yaparız.
Kaç kaç biter sizce?
Fark olur.
Ki unutamadığınız bir maç anınız var mı?
Hangisini anlatayım be kardeşim? Yüzlerce var. Hangisini anlatabilirim size? Yıllar yıllar önce bin dokuz yüz yetmiş şampiyon olduğumuz sene bir önceki maç Ali Beyköy geldi buraya. Ali Beyköy e, maçında kupayı alacaktık, tur atacaktık. Ali Beyköy bizi yendi gitti. Şampiyonluk bir sonraki tura kaldı. Süleymaniye'yi yendik, şampiyon olduk. O güzel bir anı benim için.
Peki maç kaç kaç biter sizce?
Vallahi dört üzeri olur.
Peki buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi sakin olsunlar yani. Bu maç öyle sıkıntı maç olmaz. Buradan bugün güle oynaya maçı alırız. Herkes mutlu bir şekilde evine dağılır gider. Hiç sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Benim yaşım elli dört. elli dört yani kırk senedir ben Tekirdağspor'un hastasıyımdır desem yeridir. Biz bugün galip gelmemiz gerekiyor. Çünkü biz Bal Ligi'nde olmamamız yerdeyiz. Bizim yerimiz üçüncü lig. Cenab-ı Allah bugün kısmet ederse başarılar her iki takıma da ama Tekirdağspor galip gelecek bugün. Bunun gönlünüz ferah olsun yani.
Tekirdağ'ın son maçı olduğu için geleyim dedim. İnşallah alırız ya. Tekirdağ iki bir alır diyorum.
Tekirdağ Spor'umuzun teknik direktörü Savaş Demiral'la beraberiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Bu kritik maç öncesi maça nasıl hazırlandınız? Biraz sizlerin yorumlarını alabilir miyiz?
Hafta maçında sıkı bir şekilde çalışmaya başladık. Tabii iyi olan taraflarımızı geliştirmeye, kötü olan taraflarımızı çok çalışıp kapatmaya çalıştık. İnşallah işte hafta sonuna kadar bu çalışmalarla devam ettik. Şu anda tabii son maç, telafisi olmayan bir maç. Alternatifi yok. Mutlaka çıkıp kazanacağız. Kazanmak için çalışmalarımızı yaptık.
Buradan taraftarlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi taraftarlar bizim için önemli tabii. Yani bizim on üçüncü oyuncumuz. Bizi desteklemelerini bekliyoruz. Biz de onlara layık olan cevabı vereceğiz en iyi şekilde.
Tekirdağspor play-out maçında rakibi Çorlu Belediyespor'u iki bir mağlup ederek ligde kalmayı başardı. Karşılaşma sonrası statta büyük bir sevinç yaşandı. Taraftarlar takımlarını tezahüratlarla kutlarken futbolcular galibiyeti saha ortasında coşkuyla kutladı.
Tekirdağ Spor'umuzun kulüp başkanı Ayhan Atakan yanımızda. Merhaba Ayhan Bey.
Merhaba.
Maçla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Heyecanlıydık. Ligde kalmak için mücadele ettik. Yani zaten geliş amacımız oydu. Ee, takımı ligde bırakıp önümüzdeki sezonlara bakacaktık. Ee, önceliğimiz altyapıyı hızlandırmak. Hedefimiz o. Ee, ondan sonra da ligle alakalı e, bir yirmi dördünde genel kurulumuz var.
O zaman onlara karar vereceğiz ne yapacağımızı. Şu an için söyleyeceklerim bundan ibaret. Yani ligde kalmayı düşünüyorduk. Sözümüzü yerine getirdik. Oradan da mutluyuz. on kişi oynadık. Zorlu bir süreç de geçirdik. O yüzden de hedefimize ulaştık diye düşünüyorum. Genel kuruldan sonra verilecek karara göre de ne yapacaksak ona göre bir yol haritası yapacağız. Teşekkür ederiz şu an.
Evet sevgili izleyenler, Tekirdağ Spor'umuzun maçı kazanması büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Yanımızda Tekirdağ Spor'umuzun teknik direktörü Savaş Demiral var. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Maçla ilgili duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya olması gereken buydu zaten ama tabii maçı buraya getirene kadar çok zorlandık. Daha iyisi olması lazımdı. Tekirdağ buraya gelmemesi lazımdı. Ona rağmen gene tabii final maçı bu. Tek maç olduğu için sıkıntılı maçlar oluyor. Neticesinde başardık. Seneye inşallah böyle şeyler yaşamayacağız.
Öncelikle bugün Anneler Günü. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Ahirete göçmüş olan annelerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, anneleri başında olan bütün yaşlı annelerimize uzun ömürler diliyorum. Anne adaylarımıza da Anneler Günlerini kutluyorum. Tabii bugün bu bir derbi. İki takım da bizim şehrimizin takımı. Çorlu Belediyespor'da, Tekirdağspor'da belediyemiz, şehrimizin takımı. Ben maç öncesi de söyledim. İyi olan kazansın dedim. Bizim kentimizin iki takımı olduğu zaman bir taraf tutmamız söz konusu olamaz ama iki tarafa da başlar dedik. Bugün Tekirdağspor daha iyi oynadı. Tekirdağspor galibiyetle ayrıldı sahadan. Ben bütün iki takım oyuncularını da yürekten tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum. Bizim için spor her zaman dostluk, kardeşlik, birlik, beraberlikten ibaret. Biz bütün spor kulüplerimizin Tekirdağ'da gelişmesi, büyümesi için destek vermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün Trakya Türk T V izleyicilerine selamlarımı gönderiyorum.
Tekirdağ Spor hayırlı olsun galibiyet. Çorlu Belediyespor'un da canı sağ olsun, inşallah onlar da seneye tekrar bu lige çıkarlar. Ama bizim ilimizin Tekirdağ Spor'u bugün sarı siyah bizde destek vermek için. Her, her iki kulüpte bizim dostumuz. Biz de Marmara Ereğli Belediyespor olarak biliyorsunuz bu sene şampiyon olduk ve süper amatör lige çıktık. Çorlu Belediyespor'la oynayacağız. Onlar düştüler. Tekirdağ Spor'umuz bugün Ballık'ta kalma maçıydı. Tekirdağ Spor'umuzun tabii bir şansı Türk sporunun duayeni. Tüm takımların takdirle karşıladığı Savaş hocamız. Savaş hocamızın Tekirdağ olması sporumuz için ve ilimiz için bence bulunmaz bir nimet. Hem bölgenin reklamı için hem bölgedeki başarı için. Bakın hocamız başladığından beri sanıyorum e, çok az sayıda mağlubiyet aldık ve bugün de gördük. Zaten normal seyrinde Çocuklar tabii heyecan yaptığı için iki birlik bir skorla hoca kazandı maçı ama normal şartlarda burada gördüğümüz dörtlük beşlik olurdu bu maç. Ama sporun busu güzel. İşte barış içinde, kardeşlik içinde maçı bitirdik. Hocamıza, camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Tabii Çorlu da bizim kardeş takımımız canım. Yani o da yabancı bir takım değil.
Tabii.
İlçen, ilin takımı yani.
Tabii tabii. Taraftarlar da tabii normaldir. Spor ortamında, e, müsabaka ortamında böyle ger- gerginliklerin olması ama tabii sevindirici haber. Sonra taraftar grupları liderleri sarıldı, öptü birbirlerine. Konu da kapandı. Tekirdağ camiaya, hocamıza, futbolcularımıza, yönetimimize, başkanımıza hayırlı uğurlu olsun bu galibiyet.
Takımımız aslında iyiydi ama buralarda olmaması gerekiyordu. Üstlerde bitirmemiz gerekiyordu. Esasında sene inşallah daha iyi takım kurarak, daha üstleri zorlayarak üçüncü lige çıkmak istiyoruz. Karşı takım da güzel oynadı. İlçemiz Çorlu. Onlar da başarılar dileriz tabii. İyi olan kazandı. Mutluyuz play-out'u geçtiğimiz için. Umarım üçüncü ligde seneye çıkabilirsek çok güzel olur. Skordan memnunuz. Az çok tahmin ettiğimiz skordu. Son golü yemeseydik daha iyi olurdu ama arkadaşlar yoruldular zaten. Bir, biraz daha atabilirdik gol ama iyi bence, güzel ya. Sonuçta ligde kaldık ya. Bizim için önemli olan o.